Herkese selam. Bugün inceleyeceğimiz mouse Bloody A60, Bloody P81. İkisi de canavar mouse'lardan. Arkadaşlar bu iki mouse fiyat performans olarak gerçekten çok iyi mouse'lar. Ben Bloody A60 mouse'umu 2018 yılında aldım ve 2018 yılından beri sürekli FPS oyunları oynaya oynaya, yani belki şu klik tuşlarına, sol klik tuşuna belki 100.000 kere basmışımdır. Belki daha fazladır. Bu genellikle bozulan sürgü tuşu hala ilk günkü gibi çalışmakta ve hala hata vermedi Bloody A60'ta. Aynı zamanda 2020 yılında aldığım Bloody P80 ya da 81, yanlış hatırlamıyorsam bakalım. Bloody P81 modeli de 2020 yılından beri kullandığım emektar ve aynı markanın ürünü olan mouse. İki ürün birbirine çok benzer. Ufak tefek estetik farklılıkları olsa da iki ürün de birbirine çok benzemektedir. Ben bunu laptopumda kullanıyorum. Bunu da masaüstü PC'mde kullanıyorum. Çok güzel mouse'lar. Hiçbir şekilde hata vermiyorlar. Ve kullanmaya hala devam ediyorum. Bozulduğunda, bir gün bozulduğunda yine YouTube'a video açacağım. Bozulduğu tarihi. Çünkü 2018 yılından beri kullanıyorum. Ağırlık olarak gerçekten el yormayan ve mousepad'e rahatlıkla oturabilen, mousepad'i kavrayabilen bir mouse diyebiliriz. Bloody P81 ile A60'a, özür diliyorum, karıştırıyorum sürekli isimlerini. Yani tavsiye ederim. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Ben sponsor falan değilim bunların. Sadece YouTube'da izlenme kasan, yani izlenme sayımını yükseltmeye çalışan bir insanım. Böyle ürünleri tanıtarak sizlere de faydalı olmaya çalışıyorum aynı zamanda. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Daha fazla ürün inceleme videosu çekeceğim elbette. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yorum yaparak da yine bana destek olabilirsiniz sevgili sayın arkadaşlarım. Şimdilik hoşça kalın. Hepinize sağlıklı günler dilerim.